Şirketler filo kiralama şirketleriyle sözleşme yaptıklarında 12 aydan 48 aya kadar süren bir sözleşmeye imza atmaktadırlar. Bu da uzun süreli bir birliktelik anlamına gelmektedir. Burada dikkat edilmesi gereken birinci nokta filo kiralama şirketinin büyüklüğü, sektördeki tecrübesidir. Dolayısıyla seçim yaparken sektörde uzun tecrübeleri olan, büyük filoları yöneten filo kiralama şirketlerini tercih etmeleri doğru bir seçim olacaktır. Bunun dışında sözleşme şartlarının son derece detaylı bir şekilde incelenmesi gerekmektedir. Bu konuda gerekirse bir avukattan danışmanlık alabilirsiniz. Ayrıca filo kiralama yaparken sadece ilk fiyata değil, alınan hizmete ve filo kiralama şirketinden size verilen taahhütlere dikkat etmenizi de tavsiye ederiz. Son olarak da dikkat etmeniz gereken bir diğer noktada ihtiyacınız olan ürünlerin size önerebilen, tavsiye edebilen filo kiralama şirketleriyle de çalışmanız.